Bir süredir Ankara'da kanser hastalığıyla mücadele eden ve Ankaralı Turgut olarak bilinen şarkıcı Turgut Karataş tedavi gördüğü hastanede yaşamını kaybetti.
Şimdi ben e, T R T reportajlarını izlerim ben genelde. Sanat müziği, halk müziği hep severim. Bu şarkı bizim yıllar önce tabii eski e, bizim emsallarımız da biliyor. O gençliğin şarkısıydı bu. Çok tutmuştu. O zaman işte basın, medya yok o, o zaman da.
Akciğer kanseri tanısı konulan ve uzun süredir Etlik Şehir Hastanesi'nde yaşam mücadelesi veren şarkıcı Turgut Karataş sabaha karşı hayata gözlerini yumdu.
Takdir halkındır. Jüri halkımızdır. Kararını onlar verecek diyorum ama e, bu şarkı yirmi birinci yüzyılda da yine aynen e, popülerliğini devam ettirecek diyorum.
Karataş mide rahatsızlığıyla gittiği hastanede kanser olduğunu öğrenmişti ve geçtiğimiz ay entübe edilmişti. Edinilen bilgiye göre ünlü şarkıcının cenazesinin yarın Mamak Ortaköy Mezarlığı'nda defnedileceği öğrenildi.
Yarın biz bu ülkede bir gün göçüp gidersek, yok olursak arkamıza bir eser bırakacağız, şarkılarımız kalacak. Onun için biz sanatçıların haklarına sahip çıkılsın. Bir an önce sanatçıların işinin gücünün önü medya kısıtlılığı tarafından bir an önce o kısıtlılık engeller kaldırılsın diyoruz.